Duygusal yorgunluk. Neden hiçbir şey bizi tatmin etmiyor? Bazen sabah uyanıyoruz, hiçbir şey yanlış değil ama hiçbir şey de doğru gelmiyor. Kahvemiz güzel, hava iyi, işler yolunda ama içimizde bir boşluk var. Sanki sürekli bir şeyler eksik. Ve en kötüsü bunu doldurmak için her yolu deniyoruz. Yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir şehir, yeni bir hedef. Ama o tatminsizlik hep bizimle geliyor. Çünkü sorun dışarıda değil, zihnin çalışma şeklinde. Duygusal tükenme nedir? Neden bu kadar yaygın? Modern insan artık çok fazla şey hissediyor. Sosyal medyada, haberlerde, dizilerde, reklamlarda her gün yüzlerce duyguya maruz kalıyoruz. Ama çoğu bize ait değil. Kendimize ait olmayan duyguları taşımak zihinsel yük yaratıyor. Bir düşünelim. Belki gün içinde biriyle tartışmadın bile ama bir haber seni gerdi, bir video üzdü, bir başkasının başarısı seni yetersiz hissettirdi. İşte bu duygular farkında olmadan enerji çalıyor. Sürekli tetikte kalmak, sürekli tepki vermek zihni alarm modunda tutuyor. Sonra o yorgunluğu kendi hayatımız sanıyoruz. Tatminsizlik döngüsü, bir şey eksik hissi. Tatminsizlik genellikle şu cümlede gizlidir: Her şeyim var ama mutlu değilim. Bu cümle aslında bir duygusal doyumsuzluk döngüsünün göstergesi. Çünkü zihin bir şeyi elde edince değil, bir şeyi arayınca dopamin salgılıyor. Yani arayışın kendisi keyifli. Bulduğumuz anda sistem susuyor. Bir örnek düşünelim. Yeni bir telefon aldığında ilk birkaç gün harika hissedersin ama sonra yeni normal o olur. Bir süre sonra yine yenisi çıksa da alsam demeye başlarsın. Aynı mekanizma ilişkilerde, işte, hatta kişisel gelişimde bile geçerli. Sürekli bir üst versiyon peşindeyiz. Ama bu bizi ileri taşımaktan çok içsel huzurumuzu yok ediyor. Zihnin daha fazla tuzağı. Zihnin doğası şöyle çalışır. Bir şeye ulaştığında onu hemen sıradanlaştırır. Çünkü görevi hayatta kalmak, keyif almak değil. Bu yüzden mutlu olsan bile kısa sürede yeni bir tehdit ya da hedef bulur. Zihin şöyle der: Tamam, bunu başardın, peki ya yarın? Bunu kazandın ama yeterince iyi mi? Mutlusun ama bu mutluluk ne kadar sürecek? Ve böylece huzur alanları bile endişeyle bozulur. Bu yüzden çoğu insanın problemi başarısızlık değil, tatminsizliktir. Çünkü zihin başarıya değil, mücadeleye bağımlıdır. Gerçek sebep duygulara alan bırakamamak. Aslında duygusal yorgunluğun temelinde kendine duygusal alan açamamak yatar. Yani kötü hissettiğinde hemen bir çözüm aramak. Üzüldüğünde dizi açmak, sıkıldığında telefonunla oynamak, boşluk hissettiğinde yeni hedef koymak. Böylece duygular tamamlanmadan bastırılır ve bastırılan her duygu bedende enerji olarak birikir. Yorgunluk da işte bu bastırılmış duyguların fiziksel yansımasıdır. Ne yapabiliriz? Gerçek yenilenme duygulara izin vermekle başlar. Yani kötü hissediyorsan o hissin geçmesini bekleme. Onunla kal, gözlemle. Ne söylüyor, neye dikkat çekiyor? Bazen bir şey yapmadan da düzelirsin. Çünkü beden ve zihin kendini yenilemeyi bilir. Sadece alan ister, zaman ister, sessizlik ister.
Bir başka pratik, günde 10 dakika hiçbir şey yapma. Ekransız, sessiz, amaçsız, ne kadar huzursuz hissettiğini gözlemle. İşte orası zihnin seni sürekli meşgul tutarak sakladığı yer. Yeniden doyum hissi kazanmak. Tatmin duygusu yeni bir şey yapmakla değil, yaptığın şeyin farkında olmakla gelir. Bir kahve içerken tadını fark etmek, bir müzik dinlerken sözleri hissetmek, bir yürüyüşte çevrendeki sesleri duymak. Bu küçük farkındalıklar zihnin eksik arayışını kırar. Çünkü beyin artık eksik yerine var olana odaklanır. Gerçek mutluluk çoğu zaman büyülü bir andan değil, gözden kaçırdığımız sıradan bir andan gelir. Belki de sorun hiçbir şeyin bizi tatmin etmemesi değil, hiçbir şeyin bizimle tam olarak kalmasına izin vermememiz. Her anı bir sonrakine taşıyoruz. Tat alacağımız yerde analiz ediyoruz. Ama belki de artık analiz etmeyi bırakıp sadece yaşamayı hatırlamamız gerekiyor. Çünkü bazen ruhun en çok ihtiyacı olan şey bir şey yapmak değil, sadece bir süre hiçbir şey yapmamaktır.